Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Manevi Şifa YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ medla'il fecr. Sadakallahul azim. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Evet sevgili dostlar, bu gece öyle bir gece ki Kur'an-ı Kerim bu gecede tamamı Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına indirilmiştir. Ve bu gecedeki amelin içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan yani 83 yıldaki amelden daha hayırlı bir gecedir. Evet, senede bir defa olan böyle müstesna bir gece. Abdülkadir Geylani Hazretleri Bunyetü Talibin adlı kitabında şu şekilde naklediyor. Bildirildiğine göre Ashab-ı İkram, Allahu Teala'nın Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır ayet-i kerimesinin inmesi kadar bir başka şeye sevinmemişlerdir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde sahabe-i kirama Beni İsrail'den 4 kimseyi yani Eyüp, Zekeriya, Harkil ve Yuşa aleyhisselamların 80 sene ibadet edip o seneler içerisinde bir göz kapayıp açacak kadar isyanda bulunmadıklarını söylediği zaman sahabe-i kiram hayret edip bu kısa ömrümüzde biz buna nasıl kavuşabiliriz dediler. Bu anda Cebrail aleyhisselam gelip Peygamber Efendimiz'e, ey Muhammed, sen ve ashabın bu 4 kişinin 80 sene ibadet edip o müddet içinde göz açıp kapayacak kadar Allahu Teala'ya isyanda bulunmadıklarına hayret ettiniz. Allahu Teala sana bundan hayırlısını indirdi deyip İnna Enzelna suresini sonuna kadar okuyup bu kıymetli sure ile beyan olunan faziletler sen ve ashabın hayret ettiğiniz şeyden üstündür demesiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu müjde haberine çok sevindiler. Evet, bu gecede yapılan ibadetler eski ümmetlerin bilfiil hiç günahsız olarak geçirdikleri 1000 aydan daha hayırlı olan bir gece.
Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni ihya edenlerin geçmiş günahlarının affedileceği müjdelenmiştir. Yalnız şöyle bir durum vardır sevgili dostlar. Kadir Gecesi'nin Ramazan-ı Şerif'te hangi gecede olduğu belli değildir. Ama Peygamber Efendimiz bu geceyi Ramazan'ın son 10 gecesindeki tek gecelerde arayın buyurmuşlardır. Yani 21, 23, 25, 27 veya 29. geceler gibi. Ramazan'ın son 10 gününe girildiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyevi işlerden uzaklaşıp itikafa çekilir. Geceleri daha çok ibadet ve tefekkürle geçirdiği gibi ailesini de uyanık tutardı. Bir hadisi şeriflerinde onu 27. gecede arayınız buyurmuşlardır. Bundan dolayıdır ki alimler Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın 27. gecesi olarak kabul etmiş ve böylece Müslümanlar o geceyi Kadir Gecesi niyetiyle ihya ede gelmişlerdir. Yalnız sevgili dostlar, bu gecenin şüphesiz bazı belirtileri ve alametleri vardır. Bunlardan bazıları şöyledir. Kadir Gecesi parlak, aydınlık bir gecedir. Yani o gece hava kapalı, bulutlu, yağmurlu veya karlı, fırtınalı bir gece olmaz. Gökyüzü apaçık, besberrak. Sabahı ne fazla sıcak ve ne de fazla soğuktur. En ufak rüzgar dahi olmaz. Her ne kadar hava apaçık olsa da yıldızlar diğer gecelere nispetle daha azdır. Sabahın güneşi de zayıf ışıklıdır, parlaklığı azdır. Bu da şundan dolayı olsa gerek sevgili dostlar. Bu gece o kadar çok melek yeryüzüne iner ki yeryüzü inen meleklere dar gelir. Bir hadisi şerifte o gece yeryüzüne inen meleklerin sayısı çakıl taşlarının sayısından çok daha fazladır buyurmuşlardır sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aslında bu alametlere bakarak Ramazan-ı Şerif bittiğinde son 10 günün değerlendirecek olursak zannedersem az çok anlayabiliriz gibime geliyor Kadir Gecesi'nin hangi gün olduğunu. Fazileti daha güzel anlaşılması için birkaç tane de hadis-i şerif nakledecek olursak. Kim Kadir Gecesi'ni imanlı olarak, mükafatını Allah'tan umarak ibadetle geçirirse, onun geçmiş bütün günahları affolunur buyurdular. Hadis-i şerifte ibadetle geçirmekten maksat namaz kılmak, zikirle meşgul olmak, Kur'an-ı Kerim okumak. Hatta daha önce hatim başlamışsak bu gece bitirip duasını yapmak ne kadar güzel olacaktır.
Yine hadis-i şerifteki mükafatını Allah'tan umarak buyurulması, yani gösteriş ve diğer kötü niyetlerle ibadeti yapmayıp ihlasla sadece Allah'ın rızası için ve sevap kazanmak niyetiyle ibadet yapmak demektir. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet ile, size içinde 1000 aydan daha hayırlı bir gece olan bir ay gelmiştir. Kim o gecenin hayrından mahrum kalırsa o bütün hayırlardan mahrum kalmış demektir. O gecenin hayrından ancak gerçekten nasipsiz biri mahrum kalır. Kim bütün Ramazan ayı boyunca akşam yatsı namazını cemaat ile kılarsa muhakkak ki Kadir Gecesi'ne rast gelir ve o gecenin bereketinden büyük pay sahibi olur. Allahu Teala Kadir Gecesi Cebrail aleyhisselama yeryüzüne inmesini emreder. O da beraberinde büyük bir melek topluluğu ve yeşil bir sancakla yeryüzüne iner. Sancağı Kabe'nin damına dikerler. Cebrail aleyhisselamın 600 kanadı vardır. Bu kanatları ancak Kadir Gecesi açar. Kanatlarını açınca onlar doğu ve batıyı kaplar. Bu sırada Cebrail aleyhisselam meleklere Muhammed ümmetinin aralarına girin diye emreder. Melekler de onların aralarına girerler. İbadet eden, namaz kılan ve zikredenlere selam verip onlarla musafaha ederler. Bu arada küçük bir parantez açalım sevgili dostlar. Burayı iyi dinleyelim. Meleklerin sizinle müsafaha yapmasının en büyük alameti, o gece kişi durup dururken hiçbir sebebi yokken büyük bir manevi coşkuyla hıçkıra hıçkıra içinden ağlamak gelmesidir. Eğer sizde bu hal olursa biliniz ki melekler sizinle o anda musafaha yapmıştır. İşte o anı kaçırmayın derim. İsteyin isteyebildiğiniz kadar o anda, emin olun ki dualarınız kabul olacaktır. Rabbim nasip eylesin. Evet, hadis-i şerifimize kaldığımız yerden devam edelim. Melekler onların dualarına amin derler. Sevgili dostlar, dua yapıyorsunuz, melekler de amin diyor. Evet, bu durum sabaha kadar böylece devam eder. Sonra Cebrail aleyhisselam, ey dostlar, artık sabah olmuştur. Hepiniz vazifenize dönünüz buyurur. Bunun üzerine melekler, ey Cebrail, Allahu Teala Muhammed ümmetinin ihtiyaçları hususunda ne yaptı diye sorar. Cebrail aleyhisselam, Allahu Teala onlara rahmet nazarı ile baktı. Onların günahlarını affetti. Onları bağışladı. Yalnız onlardan şu dört sınıf bu rahmet ve aftan hariç bırakıldı. Peygamber Efendimiz devamla, onlar dört sınıf insandır ki, devamlı içki içenler, ana babasına asi olanlar, akrabalık bağlarını kesenler, bid'at ehli olup Müslümanları ve cemaati terk edenlerdir. Bir rivayette de din kardeşiyle 3 günden fazla dargın duran kimsedir buyurdu. Peki, ibadet olarak bu gece ne yapabiliriz derseniz, Eğer varsa kılabildiğimiz kadar kaza namazlarımızı kılmalıyız. Yoksa nafile namaz kılmalıyız. Yine bol bol Kur'an-ı Kerim okumalıyız. Bildiğimiz bütün zikirleri bu gece mutlaka tekrar etmeliyiz. Çok çok fazla fazla. Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor ki, Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesini bilirsem nasıl dua edeyim dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dememi buyurdu. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fe'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Bu gece yapabileceğimiz kısacık, çok güzel hem de sünnet olan bir dua. Elimize tesbihimizi alıp en az 100 defa söyleyebiliriz. Rabbimiz bu gecede gafil olmaktan, içindeki lütuflara, ihsanlara erişememek bedbahtlığına düşmekten muhafaza buyursun bizleri. Amin. Sevgili dostlar, manevi şifa olaraktan acizane her daim ama özellikle mübarek gün ve gecelerde kanalımdan istifade edenlere, özellikle de takipçilerime dua etmekteyim elhamdülillah. Ve de sizlerin de dualarınızı beklerim acizane. Ama özellikle bu gecede tarafınızdan hatırlanırsak çok çok memnun olmuş oluruz. Şimdiden Rabbim razı olsun diyorum. Her çarşamba ve pazar saat 10'da yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.